İbrahim Bin Ethem Hazretleri bir gün tasavvuf yolunu tercih ederek tacını, tahtını terk ediyor. Seneler sonra seyr-i sülûkunu tamamlayıp Belh şehrine tekrar geliyor. Kendi yaptırdığı camide yatsı namazını kılmak istiyor. O esnada dışarıda sulu kar, yağmur ve soğuk şiddetleniyor. Hal böyle olunca şurada bir kıvrılayım da sabah olunca giderim diye düşünüyor. Müezzin geliyor. Onu camide saklandığı yerden buluyor, çıkarıyor ve ne yapıyorsun burada diye soruyor. İbrahim Bin Ethem Hazretleri müezzine müsaade et, şurada biraz yatayım, sabah namazından sonra Belh'e gireceğim diyor. Müezzin İbrahim Bin Ethem Hazretlerinin bacağından tutuyor ve onu İbrahim Ethem senin gibi çulsuzlar için yaptırmadı bu camiyi diyerek sürükleye sürükleye kafasını merdivenlere vura vura dışarıya atıyor. İbrahim Ethem ben bu camiyi yaptırdım diyemiyor. Çaresiz şehre gidiyor. Her taraf kapalı. Sadece bir yer açık. Bir fırın. Kapıyı çalıyor ve sabaha kadar oturma müsaadesi istiyor. Orada çalışan işçi geç otur diyor. Aradan 1-2 saat geçiyor. Sabah ezanı okunmaya başlıyor. Okunduktan sonra işçi İbrahim Bin Ethem Hazretlerine dönüyor ve hoş geldiniz. Nereden gelip nereye gidersiniz? İsminiz nedir diye soruyor. Hal böyle olunca İbrahim Bin Ethem Hazretleri biraz celalleniyor ve ben 2 saattir burada oturuyorum. Şimdi mi geldi aklına sormak diye fırıncıya biraz çıkışıyor. Fırıncı diyor ki ben bu fırında işçiyim. Benim 2 çocuğum var. 2 de yetime bakıyorum. Ben onlara şimdiye kadar haram lokma hiç yedirmedim. Senin geldiğin vakit benim mesai saatim dahilindeydi. Ezan okundu, mesaim bitti. Seninle şimdi istediğin kadar konuşabiliriz. Kazancıma artık haram karışmaz. Bu cevap İbrahim Ethem Hazretlerini çok duygulandırıyor. Ve sen ne güzel adammışsın. Sen Allah'tan bir şey isteyip de olmadığı vaki oldu mu diye fırıncıya soruyor. Fırıncı, Ey yolcu! Ben Allah'tan ne istediysem Allah onu bana verdi. Fakat Allah'tan bir şey istedim, onu bana vermedi. Allah'a yalvardım. Bana İbrahim bin Ethem'i bir kez olsun göster dedim. Allah bana onu göstermedi diyor. İbrahim bin Ethem bunun üzerine o Allah öyle bir Allah ki Ethem'i bacağından sürükleye sürükleye kafasına vura vura getirir, sana gösterir ve senin gözünün önünde ruhunu teslim ettirir diyor ve Allah diyerek ruhunu teslim ediyor. Dünya hayatı denilen şu kısacık zaman diliminde İslam hassasiyetiyle yoğrulmuş yaşantılarıyla bizlere bu güzel hikayeyi bırakan her bir veli kulundan Allah razı olsun.